Gecenin bir vaktinde başlayan programımıza hoş geldiniz. Şu an aydınlık ama ışık var arkada. Görmüyorsunuz siz. Ha ha ha. Espri yaptım. <laughs> Şimdi size bugünkü konuğumu çağırıyorum. O bir gözlüklü vatandaş. O bir rap sever. O bir... O Onur. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
O nokta şey kısaca.
Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Ya niye geldin?
Çağırdın diye.
Ya işin yok mu? Uyusana sen bu akşam.
Çağırmasaydın amca.
<laughs> Neyse biz bu akşamki konumuza geçelim. Bu akşam çok önemli bir gösteri yapacağız. Gösterimizin adı Human Babamba. Afrika köşelerinden gelmiş bir gösteridir bu.
Siz devam edin.
Arkadaşımızı yok edeceğiz. Geri de getireceğiz. Siz emin olun. Arkadaşı arkada kağıt imzalattırdık mesuliyetlere dahil.
Getireceğim mi abi?
Siz rahat olun. Şimdi gösterimizi yapmaya başlıyoruz.
Abi getireceksin değil mi?
Yalnız bu şarkıyı getireceğiz lan, o izletme adam.
Getireceksin değil mi?
Gösterimizi yapacağız şimdi. Herkes sesini olsun, pür dikkat, konsantre oluyorsun. Okus. Pokus. Evet gördünüz, kaybettik salağı ama geri getirmeyeceğim. Sabaha kadar beklesin mal. <laughs> Biz izlemeye devam edin. Sizden şey olsun böyle. <laughs>